İskilip gezimizde e, ben İskilip'te e, dağlarda bu şekilde oluklar görü- gör- görüyorum. Devamlı bu şekilde oluklar görüyorum. Ben pratiklik olsun diye, doğal olsun diye yapıldığını düşünmüştüm. Ama bunun farklı bir sebebi varmış. Yani e, bu- bunun yapılmasının farklı sebebi.
Şimdi e, bulunduğumuz mevki e, Kursaray ve Karmışköy arasında e, orman kesiminde yap, çalışan arkadaşlarım e, hayvanlar için hazırlamış olduğu bir oluktur bu ağaç. Yani normalde e, eskilerin kullanmış olduğu e, yöntemler bunlardır. Normalde bu ağaç oluklarını kullanmasının sebebi hem serin hem soğuk ve çam ağacı olduğu için e, astım hastalarına, işte e, nefes darlığı e, sıkıntısı çeken kişiler için birebir faydalı olması içindir bu.
Hı, hı,
E, burada hani gezerken e, gözünüze iliştiği zaman e, bu ağaç oluklarının sebebi hem doğada yaşayan canlıların, işte hem de köye yakın e, köyde yaşayan insanların e, hayvanlarını yayılıma çıkarttığı zaman sulamakta kullandıkları bir oluk çeşididir.
hı, hı, hı,
Artık e, eski yöntemleri bıraktılar, e, yeni bir yöntem buldular. Onlar da kullanılmayan buzdolaplarının kapaklarını sökerek bir su bularak oraya oluk tarzında bir e, şey yaptılar.
hı,
E, çeşme tarzı bir şey yaptılar.
hı,
Ama çoğu yerlerde, çoğu orman köylerinde e, bunları görebilirsiniz.
hı, hı, hı,
İşte dediğimiz gibi yani doğada yaşayan eliktir, karacadır, işte domuzdur, ayıdır.
hı,
O tür hayvanların buradan faydalanması, buradan sulanması, yani kendileri su ihtiyaçlarını gidermesi için yaptıkları bir ters şeydir bu, yani çeşmedir.
hı. Buzdolabı kapağı açması biraz riskli olabilir. Güneş yansıtır, bir şey olur.
Yok, o kapak olmuyor zaten.
Ha, kapak olma.
Direkt kapağı söküyor. Direkt şey için. O da hani materyal olduğu için belli bir süre sonra paslanıyor.
Hı. Paslanması.
E, hayvana da zarar veriyor. E, onun için e, doğada hani sizin de imkanınız olduğu zaman bağınıza, bahçenize ya da ne bileyim müstakil eviniz varsa onun yanına bu çam ağaçlarından oluk yapıp koyarsanız suyunuz içerisine koyduğunuz zaman hem serin hem de düzgün bir muhafaza sağlar.
Hı.
E, bu ağaçlar e, çam ağacı olduğu için hani eskiler sürekli çıralı su içerlerdi.
Hı. Hı.
E, doktora gitmemelerinin sebebi de budur yani. Çünkü e, doğal yöntemlerle antibiyotik veya tedavilerini kendileri yaparlardı. E, çoğu insan koa hastası ya da astım hastaları mentollü ya da e, değişik ilaçlar kullanarak e, astımını gidermeye çalış, çalışırlar.
Hı.
Ama en güzel yöntemi de çıralı su e, ya da çam ağacından bu tarz oluklar yapıp içerisinden su içmektir.
Hı.
Bunlar şifadır yani.
Hı. Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim hocam.